Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Muhammedsiz. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Uzak cennetin yolları, uçar muttaki kulları. Uzak cennetin yolları, uçar muttaki kulları. Binlerce gençlerin kalbi eğilmiyor Muhammedsiz. Binlerce gençlerin kalbi eğilmiyor Muhammedsiz. Son ikrardır cemalullah, ağlayanlar görür vallah. Son ikrardır cemalullah, ağlayanlar görür vallah. Çünkü böyle diyor Allah, ölünmüyor Muhammedsiz. Çünkü böyle diyor Allah, ölünmüyor Muhammedsiz.
Fakir kulun sana asi, silinmez gözünden yaşı. Fakir kulun sana asi, silinmez gözünden yaşı. Gönüllerde Allah aşkı bulunmuyor Muhammedsiz. Gönüllerde Allah aşkı bulunmuyor Muhammedsiz. Gönüllerde Allah aşkı bulunmuyor Muhammedsiz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şefaat ya Resulallah, şefaat ya Habiballah.